Sayın Cumhurbaşkanı, sevgili Kıbrıslı Türk kardeşlerim, 20 Temmuz 1974 Barış Harekatı'nın 40. Yıl dönümünde aranızda bulunmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Bu vesileyle hepinize sevgi ve muhabbetle kucaklıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin 11. Cumhurbaşkanı olarak 2007 yılında ilk yurt dışı ziyaretimi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapmıştım. 7 yıllık görev sürem bitmek üzere. Son yurt dışı ziyaretimi Cumhurbaşkanı olarak yine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapmaktan da yine büyük bir mutluluk duyuyorum. Bu tarihi yıl dönümünde anavatan Türkiye olarak Kıbrıslı Türk kardeşlerimizin sevincini, coşkusunu gönülden paylaşıyorum. Sizlere 75 milyon kardeşinizin sevgi ve selamlarını getirdim. Barış Harekatı Kıbrıs'ın tarihinde bir dönüm noktasıdır. Kurucusu ve ortağı olduğu devletten dışlanan Kıbrıslı Türk'ü hedef alan baskı, terör ve insanlık dışı sindirme hareketlerine son veren Barış Harekatı, Kıbrıs Türk halkını zulümden kurtararak özgürlük ve refaha kavuşturmuş, geleceğe güvenle bakmasını sağlamıştır. 20 Temmuz tarihi Kıbrıs Türk halkının barış ve güvenlik ideali doğrultusunda eşit statü, hak ve hukukun korunması ve kollanması yönünde gösterilen kararlılığın hatırlanması için bir vesiledir. 20 Temmuz 1974'te Girne kıyılarında tutuşan meşale Kıbrıs Türk halkının yolunu aydınlatmış, geleceğe güvenle bakmasını sağlamıştır. 20 Temmuz 1974'ten bu yana adada 40 yıldır barış ve huzur hakimdir. Özellikle Orta Doğu ve Akdeniz'in şiddet, terör ve sıcak çatışmalara sahne olduğu günümüzde bunun değerinin herkes tarafından bilinmesi gerekir.
Türkiye garantör olarak o gün dünyaya Kıbrıs Türk'ünün yalnız olmadığını ve yalnız bırakılmayacağını göstermiştir. Bu vesileyle bu kararı alan bütün Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet büyüklerine, komutanlarına şükranlarımı bu vesileyle tekrar sunmak istiyorum ve hayatta olmayan hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Uluslararası anlaşmalardan kaynaklanan hak ve yükümlülüklerimiz uyarınca gerçekleştirilen barış harekatı, Türkiye'nin Kıbrıs Türk'ünü her koşulda ve her zeminde koruma azim ve kararlılığının ifadesi olduğu kadar derin acıların tekrarlanmasına izin verilmeyeceğinin de bir taahhüdüdür. 1964'ten bu yana yarım asırlık hak ve eşitlik mücadelesinde nice badireler atlatan ve nice zorluklara göğüs geren Kıbrıs Türk'ünün sabrı ve dirayeti ayrılmaz parçası olduğu Türk ulusu için bir gurur kaynağıdır. Kıbrıs Türk halkı yaşanan tüm zorluklara rağmen toplumsal varlığını korumakla kalmayıp kendi devletini kurmuş ve ona sahip çıkmıştır. Bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti demokrasisi, hukuku, düzeni ve tüm kurumlarıyla işleyen bir ülke ve örnek bir devlettir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin karşılaşılan tüm güçlüklere rağmen Türkiye'nin de desteğiyle siyasi ve ekonomik alanlarda bugüne kadar kat ettiği mesafe hepimiz için gurur kaynağıdır. Bu bizlere önümüzdeki sorunları aşmak için de gerekli kudret ve kararlılığı sağlamaktadır. Bizi bu noktaya getiren fikir ve gönül birliğimiz ile milli davaya olan inancımızı koruduğumuz sürece açamayacağımız hiçbir engel yoktur. Değerli kardeşlerim, eşitlik ve özgürlük mücadelesinin devam ettiği tüm bu süreçte Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kıbrıs meselesinin adil ve kalıcı bir çözüme kavuşturulması için samimiyetle çaba sarf etmiş, üzerlerine düşen her türlü fedakarlığı yapmışlardır. Türk tarafı olarak bugüne kadar ortak milli davamızı azim ve inançla belli bir noktaya getirmiş bulunuyoruz. Kıbrıs Türklerinin bundan geri adım atmasını, adanın ortak sahibi olmaktan vazgeçmesini ve bir Rum devletinde azınlık olarak yaşamayı kabul etmesini kimse beklememelidir.
Değerli kardeşlerim, geçtiğimiz Mart ayı Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün Kıbrıs Türklerini Rum saldırılarına karşı korumak amacıyla adaya konuşlandırmasının 50. Yıl dönümüdür. Yani dile kolay, yarım asır önce bu adada Kıbrıs Türkleri büyük bir sıkıntı içinde olduğu için Birleşmiş Milletler barış gücünü göndermişlerdir ve 50 yıldır barış gücü bu adadadır. Bu gerçek bilinmeden, bu gerçek hatırlanmadan Kıbrıs meselesinin çözümü de zor olur. Kıbrıs sorunu Rumların Kıbrıs Türklerini 1960'ta kurulan ortaklık devletinden dışlama, adada birlikte yaşama ve adayı birlikte yönetme mutabakatını terk ederek devleti gasp etmeye çalıştıkları 1963 yılından bu yana uluslararası toplumun gündemindedir. 50 yıldır dünyada süregelen ihtilafların sayısı neredeyse çok azdır, yok denecek kadardır. Dolayısıyla bu işin çözülmesinin zamanı çoktan gelmiştir ve geçmektedir. Türk tarafı çözüm iradesini 2004 yılında söylemden öteye geçirerek referandumda çıkan sonuçla bütün dünyaya göstermiştir. Samimi olarak çözüm istediğini Birleşmiş Milletler'in, Avrupa Birliği'nin çözüm paketine evet diyerek bunun bir propaganda olmadığını, samimi bir arzu olduğunu tüm dünyaya göstermiştir. Ama o büyük fırsat Rum tarafının hayır demesiyle gerçekleşmemiştir. Bu hadiseyi hiçbir zaman unutturmamak gerekir. Bunu unutturmak isteyenler olabilir. Ama bunu unutturmamak bizim samimi davranışımızı yeri geldiğinde sandıkta da gösterdiğimizi bütün dünyanın hafızasında canlı tutmamız gerekir. Keza 2008-2012 müzakere sürecinde de yapıcı öneriler neredeyse tamamen Türk tarafından gelmiştir. Rum tarafındaki seçimlerin ardından müzakere süreci nihayet bu yıl 11 Şubat'ta yeniden başlamıştır. Uluslararası camiada çözüm yönünde oluşan beklenti Türk tarafında da bir umut yaratmıştır. Ancak yaratılan bu beklentinin gerçek olabilmesi siyasi irade ve kararlılık gerektirmektedir. Kıbrıs Türk tarafında bu irade ve kararlılık en güçlü şekilde mevcuttur.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanı Sayın Eroğlu ve müzakere ekibinin uzlaşıcı çabalarının gerek hükümet, gerek muhalefet ve bütün siyasi partiler tarafından destekleniyor olması bu iradenin Kıbrıs Türklerinde var olduğunun en açık göstergesi ve en açık ifadesidir. Kıbrıs Türk Rum tarafının da aynı anlayışı benimsemesi gerekmektedir. Yarım asrı aşmış bulunan Kıbrıs sorununun kapsamlı bir çözüme kavuşturulması ancak Rum tarafının da birleşmesi ve farklı farklı fikirlerden vazgeçmesiyle mümkün olacaktır. İçinde bulunan aşamada müzakere sürecinin en kısa sürede sonuçturulmasını ve referandumların düzenlenmesiyle adil ve kalıcı çözüme daha fazla gecikilmeden varılmasını bekliyoruz. Şurası çok açıktır ki kapsamlı çözüm ancak adadaki gerçekler temelinde mümkün olacaktır. Gerçekleri dikkate almadan kapsamlı bir çözümün mümkün olması da düşünülmemelidir. Kıbrıs meselesinin çözüme kavuşturulması için geçmişten farklı olarak yeni olumlu koşullar da mevcuttur. Kapsamlı çözümün hem adadaki iki taraf hem tüm bölge açısından önemli getirileri olacaktır. Uluslararası toplumun Kıbrıs sorununun çözümüne yönelik artan ilgisi de bunun bir göstergesidir. Çözüm, Kıbrıs Rum tarafına da bölgenin en güçlü ekonomisi olan Türkiye pazarına erişim imkanı sağlayacak, keza bölgede işbirliği imkanlarının da önünü açacaktır. Türkiye'den adaya getirilecek suyun ortak kullanımı ve adanın etrafındaki doğal kaynakların uluslararası pazara ulaştırılması için birlikte hareket edilmesinin de çözümü destekleyeceği aşikardır. Kıbrıs'ta çözüm için gerekli olan siyasi iradedir. Kıbrıs Türk tarafı bu iradeyi en belirgin şekilde ortaya koymuştur ve koymaktadır. Kapsamlı çözüme ulaşılması konusunda Türkiye'de de garantör ve anavatan olarak üzerine düşen sorumlulukları eksiksiz yerine getirmiş ve getirme kararlarını da sürdürmektedir. Tabiatıyla sonuç alınması için Kıbrıs Rum tarafının Kıbrıs Türk'ünün samimi çabalarına iyi niyetle karşılık vermek için üzerine düşeni yapması gerekmektedir. Çözüm ve uzlaşının yolu şüphesiz ancak böyle açılabilecektir. Biz her şeye rağmen Kıbrıs'ta adanın ortak sahibi olan iki halkın kurucu iradesini esas alan Müzakere edilmiş bir çözümün ulaşılabilir bir hedef olduğuna olan inancımızı sürdürmek istiyoruz. Ancak değerli kardeşlerim, bütün bu iyi niyetlerimiz, samimiyetimiz ve açık berrak irademize rağmen ancak Kıbrıs Türk tarafını çözümsüzlüğünün mağduru haline getiren mevcut statükonun ila nihayet sürdürülmesine de müsaade etmeyeceğiz. Bunun da bilinmesini isterim. Bu nedenle adanın ortak sahibi olan iki halkın iradesini esas almak ve müzakere edilmiş olmak kaydıyla çözüm alternatiflerinin mevcudiyetinin de akılda tutulmasında fayda olduğuna inanıyoruz. Değerli kardeşlerim, Kıbrıs Rum tarafının yıllardır devam eden uzlaşma siyasetinin bedelinin Kıbrıs Türk'üne ödetilmesi ciddi bir çelişki, çok büyük bir haksızlıktır. Bu nedenle Kıbrıs Türk halkına uygulanan haksız, dayanaktan yoksun kısıtlamalara son verecek adımlar vakit geçirilmeden atılmalı ve bu ambargolar kaldırılmalıdır. Başta Avrupa Birliği olmak üzere uluslararası toplum Kıbrıs Türklerine verdiği sözlerini yerine getirmelidir. Kıbrıs Türk halkının maruz kaldığı bu haksız uygulamaların siyasi, hukuki, ahlaki, insani hiçbir açıdan izahı mümkün değildir. Çağdaş bir anlayış tecridi değil, karşılıklı hoşgörü, saygı, uzlaşma, işbirliği ve dayanışmayı gerektirmektedir. Değerli kardeşlerim, Kıbrıs Türk'ü güçlüdür. Tarihte yılmamıştır. Bugün de dimdik ayaktadır. Biz Kıbrıs Türk halkının hayat kalitesini daha da üst düzeye çıkaracak kudret ve iradeye sahip olduğumuzu biliyoruz. Artık şu son aşamasına yaklaşma olduğumuz bu mücadelede anavatan Türkiye her zaman yanınızda olmaya devam edecektir. Kıbrıs Türk halkının iç huzuru, gerek ekonomik refahının desteklenmesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kalkınması ve ekonomik bakımdan güçlü bir temele kavuşması ana vatan olarak önceliklerimizdendir.
Kalkınmanın sağlam temellere oturtulması ve ekonomik açıdan güçlenmesi, temel hak ve hürriyetlerin muhafazasının da olmazsa olmaz şartıdır. Kıbrıs Türk'ü bu alanda da potansiyelini tam olarak harekete geçirmek mecburiyetindedir. Sağlıklı ve sürdürülebilir bir ekonomik yapının tesisi zaruridir. Meselelerin üzerine cesaretle gidilebilmeli, çözümü için ne gerekiyorsa kararlılıkla yapılabilmelidir. Bu gelecek nesillere borcumuzdur, bunu başarmak zorundayız. Bu anlayışla önümüzdeki dönemde de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin daha da gelişip güçlenmesi ve ekonomik açıdan üstün ve rekabet edilebilir bir noktaya gelmesi için işbirliği ve anlayış içinde ortak çalışmanın sürdürüleceğine inanıyorum. Kıbrıs Türk halkının refah düzeyinin daha da artırılması için adımlar atılırken saydam, verimli, etkin ve hesap verebilir bir yönetim anlayışının kamu yönetimine hakim kılınması da elzemdir. Bu durum hiç şüphesiz adanın ekonomik potansiyelinin daha etkin ve verimli şekilde kullanılmasına da imkan sağlayacaktır. Ekonomideki gelişmeyi kalıcı hale getirmek için öncü sektörler olan turizm ve yüksek öğretim alanlarındaki başarılarınızdan dolayı sizleri içtenlikle kutluyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bölgenin önemli turizm ve eğitim merkezlerinden biri haline getirmek ortak hedefimizdir. Önümüzdeki dönemde de müşterek hedeflere ulaşılması için birlikte hareket edileceğine olan inancım tamdır. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli kardeşlerim, Kıbrıs Türk halkının ve aslında Kıbrıs Adası'nın su sorununa çözüm bulacak ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin verimli topraklarına ana vatandan su getirilmesi sağlayacak su temini projesinde de sona yaklaşılmıştır. Bu proje Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasındaki birlik ve dayanışmayı yeni bir fiziki bağla pekiştirecektir. Öte yandan Türkiye'den getireceğimiz bu suyun Kıbrıs'ın sadece kuzeyine değil, adanın tamamına hayat verebilmesi, adil ve kalıcı kapsamlı çözümün bununla taçlanması en samimi arzumuzdur. Bunun diğer doğal kaynaklarla birlikte taraflar arasındaki çok boyutlu işbirliğinin bir unsuru olmasını da temenni ediyorum.
Artık her türlü engellemelere rağmen Kıbrıs Türk'ü ekonomik açıdan da adada güçlü taraf konumuna gelmektedir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin emin adımlarla aydınlık yarınlara ilerlemesi için verilen destek bundan sonra da devam edecektir. Türkiye, Kıbrıs Türk'ünün her zor gününde yanında olmuştur. Gelecekte de her koşulda sizin yanınızda olmaya devam edecektir. Anlayış ve gönül birliğimizi muhafaza ederek atılması gereken adımları kararlılıkla atacak, ortaya çıkabilecek sıkıntıları da geçmişte olduğu gibi birlikte aşacağız. Sevgili Kıbrıslı Türk kardeşlerim, sözlerimi tamamlarken Kıbrıs Türk'ünün varlığı, hukuku ve hürriyeti için cesaretle savaşan ve bu uğurda gözlerini kırpmadan can vererek şehadet mertebesine ulaşan Mehmetçik ve mücahitlerimizi rahmetle, gazilerimizi başta merhum kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş olmak üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bugünlere gelmesinde katkıda bulunanları şükran ve saygıyla anıyorum. 20 Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramımız Kıbrıs Türk halkına ve tüm milletimize kutlu olsun.